40. soruda aşağıda bir f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. F0 eşittir 1 olduğuna göre f2 değeri nedir diye soruyor. X'in birden büyük olduğu durumda arkadaşlar f türev 1'e eşit. X'in birden küçük olduğu durumda f türev x'e eşit. Dolayısıyla f fonksiyonunun değerlerine bakacak olursak x büyük 1 ve x küçük 1 olarak yazalım buraya. X birden büyükken f türev 1'e eşit olacağı için f fonksiyonu x artı c1 olacaktır arkadaşlar. X'in 1'den küçük olduğu durumda da türevimiz x olduğu için x kare bölü 2 artı c2 olacaktır. Buradan f0 eşittir 1 olarak biliyoruz. F0 arkadaşlar aşağıdaki aralığımızda. Dolayısıyla burada x yerine 0 koyduğumuz zaman 1'e eşit olması lazım. Dolayısıyla 0 artı c2 eşittir 1 olacak. C2'yi buradan 1 buluyoruz. Yine aynı şekilde bir noktasında türevlenebilir olması demek aynı zamanda bu fonksiyonun sürekli olduğu anlamına gelir. Fonksiyon sürekli ise sağdan türev soldan türeve ya da sağdan limit soldan limite eşit olacak. Buradan arkadaşlar sağdan limitimizi soldan limitimize eşitleyelim. X'in küçük 1 olduğu yerde yerine 1 koyarsak 1 bölü 2 artı c2 eşittir 1 artı c1 olur. Buradan da c1'i 1 bölü 2 buluruz. Dolayısıyla x'in birden büyük olduğu durumda fx değerimiz x artı 1 bölü 2'dir. F2 değerini soruyor. F2 değeri x büyük 1 aralığında. Burada da x yerine 2 yazarsak arkadaşlar 2 artı 1 bölü 2'den cevabımız 5 bölü 2 olur.